Trafik sigortası, genellikle zorunlu olarak yaptırılan ve araç sahiplerinin araçlarının neden olduğu zararları karşılamak için teminat sağlayan bir sigorta türüdür. Trafik sigortası, bir aracın sebep olduğu kaza sonucu üçüncü şahıslara ve araçlara verilen maddi zararları veya bedensel zararları kapsar. Yani trafik sigortası poliçesi, kendi aracınızın zararını değil, kazada karşı tarafın zararını karşılar. Trafik sigortasında karşı tarafa verilen zararın limiti, ülkenin yasal düzenlemelerine ve sigorta poliçesinin şartlarına bağlı olarak değişebilir. Sigorta poliçesinde belirtilen bir miktar veya belirli bir sınıra kadar olan miktardır. Karşıya verilen zarar 2024 yılı içerisinde karşı verilen araç başına limit 200.000 Türk Lirasıdır. İçerisinde sakat kalma ve ölüm teminatı, sağlık giderleri teminatları bulunmaktadır. Trafik sigortasında araç değer kaybı gibi değerleri de karşılar. Fakat bu değerleri ticari araçlar için geçerli olmayabilir.